Televizyonda gördüğümüz herkes artist, herkes oyuncu ya. İçime iyi geliyor. Dedim ben oyuncu olayım o zaman ya. O gün bugündür de devam ediyor, hiç durmadı. otuz beş sene, üç yüz proje, sinema, dizi, televizyon, tiyatro, seslendirme, oyuncu koçluğu. Ben Burak'tan ders aldım, o beni işe sokar algısı tamamen yanlış.
Hayal et, plan yap ve eyleme geç. Çünkü cevap sende. Sayın izleyicilerimiz merhaba, Cevap Sende'ye hoş geldiniz. Bugün yeni bir bölümle karşınızdayız. Bugünkü konuğum tiyatro, dizi ve sinema oyuncusu Burak Sarımola. Burak Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Sağ olun, kıymetli vaktinizi ayırdınız, zamanınızı. Teşekkür ederiz tekrar. Burak Sarımola kimdir? Sizi yıllardır dizilerden, sinemadan ve tiyatrodan aslında biliyoruz. Oyunculuğa nasıl başladınız? Hayaliniz miydi?
Uf, çok e, inanılmaz uzun bir hikaye. otuz beş sene, e, otuz beş senedir oyunculuk yapıyorum. Yaklaşık e, üç yüze yakın proje var. Hayalim miydi? Ee, inanın bilmiyorum çünkü sonradan başlayanlardan değilim. Yani çocuk yaşta başladım. sekiz yaşında başladım ben oyunculuğa. bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde. Ee, yani herhalde içgüdüler e, bunu başlattı. Bir aile dostumuz vardı. O zamanlar T R T tek kanal. E, T R T'de işte e, çıkıyor, bir şeyler yapıyor falan filan. Çok detayına girmeyeyim. Neyse e, beni de oyuncu yapsana dedim. Çünkü televizyonda gördüğümüz herkes artist, herkes oyuncu ya. E, o da T R T ikiye götürdü beni. T R T ikinin genel müdürüyle tanıştık biz. Tamamen bir hevesle başladı her şey. Hiçbir bilgim yok. Aileden de böyle bir şey yok. E, sonra e, T R T ikinin genel müdürü dedi ki hani çok bir şey yapamam. Gelsin burada hani programlara konuk olarak, işte yani konuk dediğim seyirci olarak e, bulunsun. Alkış yapsın, hevesini alsın, kamera görsün çocuk. Dedim olmaz, hani böyle bir şey istemiyorum ben, benim istediğim bu değil. O zaman dedi alternatif bir tane ajans var. O zamanlar tek ajans, e, figürasyonu da orası gönderiyor. E, ana karakterleri de orası gönderiyor. Yeşilçam Ajansı, Gözde Ajans. Hiç unutmam Muhsin abi. Yaşıyor mu bilmiyorum.
İstanbul'da mı bu ajans?
İstanbul'da.
İstanbul'da.
İstanbul'da. Gittik oraya, fotoğraflarını çe- e, çeksinler. Belki hani ufak tefek bir şey çıkar, çocuk hevesini alır dediler. Fotoğrafları çektirdik. Ben orayı tercih ettim tabii. E, sonra bir hafta sonra telefon çaldı. İşte bir e, film var. E, hani Burak'ı görmek istiyoruz. Annemin elinden tuttum. Annem de yol bilmez, iz bilmez, bu işlerden anlamaz. Gittik görüşmeye. Yüzlerce çocuk e, içeride. Bana bir kağıt parçası verdiler. Bunu ezberle, bunu oynayacaksın. Oynamak ne demek? E, nasıl yapılır bu iş? Bu bir iş mi? Hiçbir şey bilmiyorum. Tamamen içgüdüsel. Ne dedilerse yaptım. E, bir sinema filmine, Çaylar Şirket'ten adında bir sinema filmine, çok o dönemin önemli filmlerinden birine, İşte başrol çocuk oyuncusu olarak beni seçtiler.
Kaç yaşındasınız?
sekiz yaşındayım.
sekiz yaşındasınız.
Ee, niye seçtiler bilmiyorum. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Herhalde Allah vergisi, içgüdüsel bir yetenek mi, e, yatkınlık mı nedir bilmiyorum.
Gittim oynadım, ne dedilerse yaptım. Sonra oradan bir Ferdi Tayfur görmüş beni, Ferdi Tayfur filmine çağırdı. Allah'ım sen bilirsin diye bir film çektik. Sonra Zeki Alasya Metin Akpınar e, görmüş. Onlar projelerine istediler. İşte T R T tek kanalken başladık. Sonra özel kanallar açıldı. Orada devam ettik. Bir dört sene onlarla e, onların e, işlerinde e, çocuk oyuncu olarak yer aldım. Orada anladım aslında bu bir meslek galiba ve ben bu mesleği yapmak istiyorum. Bu çok e, hoş bir iş. E, yani içime iyi geliyor. E, dedim ben oyuncu olayım o zaman ya. E, o gün bugündür de devam ediyor, hiç durmadı.
Aslında hayalinizdi diyebilir miyiz? Ya da bir hevesle mi başladı?
Galiba. Bence hevesti.
Sonra bir mesleğe döndü galiba.
Yani heves desek daha doğru olur. Çünkü hayal, hani uzun yıllar onunla ilgili bir şey kurmak, düşünmek gerekiyor.
Evet.
Yok. Bir anda gördüm e, televizyonda, dedim ben de artist olayım ya, ben de oyuncu olayım falan. Hani tamamen heves. E, heves e, işte buralara geldi. otuz beş sene, üç yüz proje, sinema, dizi, televizyon, işte e, tiyatro, seslendirme, oyuncu koçluğu.
Tiyatro.
E, inanılmaz, benim bile aslında hayal edemeyeceğim yerlere geldi konu.
Evet, aslında burada birçok genç de e, televizyonda e, izleyince e, oyuncu olmak istiyor.
Hı hı.
Muhakkak size de denk geliyordur oyuncu koçluğunuzu yaptığınız zamanda.
Çok, çok.
Biraz kolay para kazanma meselesi, bir yandan hızlı o basamakları çıkayım e, olayı var.
Evet.
Televizyon da bu konuda çok e, albenisi olan bir e, şey.
Ön ayak oluyor buna.
Bu tarz oyuncu koçluğunda size eğitim almaya gelenler oluyordur.
Ya şöyle, e, ya birincisi şunu e, net belirlemek gerekiyor.
Nasıl bakıyorsunuz mesela?
Sen oyuncu mu olmak istiyorsun? Yani bir meslek sahibi mi olmak istiyorsun? Yoksa ünlü olmak mı istiyorsun? Benim ilk sorum bu oluyor. Ne istiyorsun sen? Gerçekten oyunculuk mu istediğin şey? Ünlü olmak mı? Çünkü e, onun isteği ünlü olmak, şan, şöhretse bunun çok daha kolay yolları var. E, oyunculuk zor bir yol. E, o kadar kolay bir yol değil. Yani tırnaklarım e, acıyor. E, yıllar içinde o tırmalaya tırmalaya mücadele de öğrenmeye çalışa çalışa, kendini geliştirmeye çalışa çalışa bugünlere gelmek kolay değil. Ünlü olmaksa artık çok kolay. Yani sosyal mecralarda ünlü olabilirsiniz. Saçma sapan bir şeyler yapıp ünlü olabilirsiniz. Ünlülük bir meslek değil. Ünlülük işte popüler kültür, her konuda ünlü olunabilir.
Her konuda aslında ünlü olunabilir ya. Doğru.
Gerçekten oyuncu mu olmak istiyorsun diye soruyorum. İlk sorum bu oluyor onlara. Gerçekten oyuncu olmak istiyorsa e, o zaman ancak e, çalıştırıyorum. Kolay kolay çalıştırmıyorum. Ünlü olmak e, gibi bir mesleği çalıştırma yetisine sahip değilim açıkçası. E, bu benim için çok e, önemli bir kriter. Yani e, kısacası ünlülük e, bir <laughs> meslek değil, e, oyunculuk bir meslek.
Demek değil. <laughs>
Bu işi yapmak istiyorsa e, gerçekten hayatını Riske atabilecek cesarete sahip olması gerekiyor. Çünkü bu işin e, hani göründüğü gibi değil, e, aç kalma riski var.
Tabii.
Yıllarca e, mücadele etmek zorundasın. Para kazanmak için e, zorlanmak zorundasın. E, hemen öyle bir anda alıyorlar seni, dizilere koyuyorlar. Sen dünyanın o gördüğün magazinlerde gördüğün paraları kazanıyorsun. Böyle bir iş değil oyunculuk. Evet, e, güzel paralar dönüyor bu meslekte. E, ama ve lakin bu o kadar sandıkları kadar kolay olmuyor. Ayrıca e, şu da yanlış bir algı. E, sizden ders alırsam oyuncu olur muyum? Hayır efendim. <laughs> E, benim bir sihirli değneğim yok. Ben veya bu işi yapan diğer arkadaşlarımızın, e, hocalarımızın, oyuncu koçlarının böyle bir sihirli değneği yok. Oyunculuk yetenek isteyen bir iş. Yani mutlaka bir yeteneğiniz, Allah vergisi bir yeteneğiniz olması gerekiyor. Ama şöyle bir detay var. Yeteneğiniz e, yani düşüktür ya da ne bileyim dışarıya çıkan kısmı, gösterilebilen kısmı düşüktür. O düşük olan yetenek eğitimle geliştirilebilir.
Tabii.
Ama kesinlikle ama hiç yoksa oyunculuğa karşı yeteneğiniz, bu sizi kabiliyetsiz, başarısız yapmaz.
Çalışmayla geliştirilebilir.
Herkes her işte yetenekli olmak zorunda değil. Hiç yoksa bu işi yapmamalısınız.
Az önce dediniz ya işte e, tanınmış oyunculardan oyuncu e, koçluğu dersi almak istiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Acaba burada şöyle bir şey olur mu? Hani sizin yıllardır televizyondasınız, birçok yönetmeni tanıyorsunuz, yapımcıyı tanıyorsunuz.
Hı hı.
Hani ben Burak Bey'e kendimi beğendirtirsem o beni bir yerlere sokar.
Evet, böyle bir algı var ve bu dünyanın en yanlış algısı. Ee, ben birini beğendim diye ya da ne bileyim e, hani onda bir şey var dedim diye kimse kimseyi işe almaz. Yani sizin yeteneğinizi ben beğensem de beğenmesem de ya da bir başka oyuncu koçu beğense de beğenmese de e, bu işi yapan kişilere gidip kanıtlamanız gerekiyor. Yani benim lafımla ben Burak'tan ders aldım, o beni işe sokar algısı tamamen yanlış. Böyle görüyorlar. Çünkü ünlü e, yaptığım, işte ünlü <laughs> yaptığımız birkaç e, kişi var.
Çevreniz
Evet, onları hani oyunculuk olarak çalıştırdım ama onlarda belli bir yetenek vardı. Çalışmayla geliştiler ve bir yere geldiler. O ünlü dedikleri kişi oldular. Bu e, ben, bana gelen her ders alanın da e, böyle olacağı anlamını taşımıyor. Sihirli değnek yok.
aslında çok da az bir oran.
Çok az bir oran.
Çok az bir oran.
Aynen öyle. Hayır, yetenekli biri ise, gerçekten yetenekliyse, gelip benimle çalıştı ve yeteneği geliştiyse, evet tabii ki onu yönlendiriyorum, e, öneriyorum. Yapımcı dostlarımız var, yönetmen dostlarımız var. Onlar zaten, e, onlar kendileri talep ediyorlar. Böyle bir şey olduğunda kendileri soruyorlar. E, o zaman zaten yönlendirmek e, gayet normal. Ama hiçbir şey olmayan birine, işte hep torpil diyorlar ya, torpille dönüyor bu iş.
Evet.
Yok, torpille dönmüyor. Yetenekli bir adama torpil yapabiliyoruz. Ya torpil ancak bu şekilde kabul ettiğim bir şey. Zaten yeteneklidir ama bağlantısı yoktur, network'ü yoktur. Benim bağlantılarımla ona yardımcı olurum. Ee, başım gözüm üstüne seve seve. Ama hiçbir şey olmayan birileri e, sadece torpille bir yere gelemezler. Var diyecekler örnekleri. Var bu arada, doğru. Çok az.
beş on kişi bunlar. Çok ünlü oldukları için bunlar çok zannediliyor. Şimdi bu kadar milyon kişi bu işi yapmak istiyorken, ünlü olmak istiyorsan beşi olmuş. O beş, beşinden biri mi olmayı düşünüyorsun? Yani o kadar şanslı mısın? <laughs> O kadar şanslı olduğunu düşünüyorsan dene. Ama e, zor, küçük bir oran yani.
Ee, peki uzun bir serüven var burada, bir hikaye var. Yani sekiz yaşınızda başlıyorsunuz, televizyonla başlıyorsunuz, tiyatro geliyor.
Hı. Hı hı.
Ee, Türkiye'de birçok dizide, sinema filminde oynuyorsunuz. Hiç telefonunuzun da çalmadığı, ya galiba acaba işler durgunlaşıyor mu? Çünkü oyunculuk telefonun çalmasını beklemek gibi bir şey.
Hı hı. Evet.
Menajeriniz sizi bir diziye sürecek, işte audition'a gideceksiniz vesaire gibi durum var.
Hı hı.
Böyle pes etme durumu veya böyle çok kırılma anları vardır ya bazen.
Aynen öyle. Kırılma anı var. Yani aslında telefonumun çalmadığı çok bir dönem olmadı. Ee, açık ve net söyleyeyim. Hani hep e, hep iş yaptım. E, üç yüz projeyi sığdırmak e, kariyere kolay değil. Öyle bir düşüş yaşamadım. E, ama e, psikolojik olarak bir düşüş yaşadığım dönem vardı. Çünkü yıllarca bana hep aynı rolleri oynattılar. Hep iyi çocuk, temiz çocuk. Ben artık bundan çok sıkılmıştım. E, dizilerde e, o tarz roller oynamaktan, hep birbirinin aynı rolleri oynamaktan çok sıkılmıştım. E, bir gün anlatıyorum bunu, e, şeyde gizlemiyorum da, Muhteşem Yüzyıl'da oynarken e, inanılmaz sıkıldığımı, bunaldığımı hissettim ve bu yaptığım işten e, keyif almamaya başladığımı hissettim. Ve benim aşkım bu iş. Nasıl almam? E, dedim ki benim hayatımda bir değişiklik yapmam lazım. Bir kırılma e, yaşamam lazım. E, Muhteşem Yüzyıl'dan ayrıldım. Bıraktım diziyi. E, normalde kolay kolay cesaret edilemeyecek bir şey. O dizi bırakılır mı falan dediler. Bıraktım.
Çok radikal bir karar.
Çok radikal bir karar. Bir kırılma gerekiyordu. Dedim ki bir süre dizi yapmayacağım. E, gerçekten de dört beş sene dizi yapmadım. E, dediler ki ne yapacaksın? E, hani başka bir mesleğin yok ki senin. Vallahi dedim ben çocuk oyuncuydum. E, neden oyuncu koçluğu yapmıyorum? Çocuk oyuncu psikolojisinden çok iyi anlarım. Oyuncu koçluğu da öyle başladı. O kırılma noktasında başladı. E, bir anda haber saldım işte ben oyuncu koçluğu yapacağım falan derken Zülfü Livaneli'nin e, bir filmi vardı, Veda. E, arkadaşlarım sayesinde o filme oyuncu koçu oldum. Çok beğenildi yaptığım şey. E, sonra işte oradan büyüklere geçtim. E, bir, işte yirmi yaş üstü kişileri çalıştırmaya başladım. Başrolleri çalıştırmaya başladım. Tabii çevremin de e, bunda e, etkisi oldu. Gerçekten e, oynamadım dört beş sene dizilerde. Dışarıdaki insanlar şey düşündü. Burak bitti galiba. Burak'ın telefonları çalmıyor galiba. İş gelmiyor. Gelenlerin hepsini reddettim. Sadece sinema filmi yaptım ve oyuncu koçluğu yaptım. Bu süreçte e, inanılmaz geliştim. O duran gelişim e, Yani gelişim çalışmazsanız duruyor. E, inanılmaz hızlandı. Daha kendimi bulmaya başladım oyuncu koçluğu sayesinde. Başkalarını çalıştırırken e, baktım ki ben de çalışıyorum, ben de gelişiyorum ve oyunculuk sürekli gelişmesi gereken e, bir meslek. E, auram değişti, konuşmam değişti, oyunculuğa yaklaşımım değişti. Asıl e, Burak'ı buldum. Asıl oyuncu kişisi olan Burak'ı buldum. E, fiziğimi biraz değiştirdim. İşte sakalsız oynatıyorlardı beni, sakal bıraktım. O halimi kabul ettirdim. Spora sardım. Besmaduların oyuncu koçuydum. Onlardan özendim. <laughs> Spora başladım. Fiziği düzelttim. E, bambaşka bir Burak oldu her şeyiyle. E tabi olgunluk da geldi, yaş da geldi. Sonra dedim ki benim enerjim geri geldi. Ben dönüyorum. Ama dedim kötü karakter olarak döneceğim. E, istiyorsanız böyle alın.
İyi çocuk olmayacağım bundan sonra.
İstemiyorsanız da almayın. Çünkü zaten yıllarca oynadım e, onu. Dediler ki e, seni asker olarak alalım. Savaşçı dizisi sonraki e, dönüş noktam, hızlı e, dönüş noktam çok.
Çok popüler bir diziydi. Çok popüler.
Dedim asker olarak olmaz. Bir, asker olursam sakalımı keseceksiniz. İki, yine iyi adam kahraman oynayacağım. Hayır dedim. Ama işte uzun soluklu olur. Hayır dedim ya. Kötü veriyorsanız gelirim. E, sağ olsun e, Fox T V Dramalar Müdürü Türkan Yurdam inandı e, bana, inandırdım kendimi ve gitti bana e, oradaki baş kötüyü, aday bile olmadığım rolde e, baş kötüyü bana verdi. E, kıyamet koptu. İnanılmaz beğenildi. E, karakter fenomen oldu. E, askerden daha fazla sevildi. Genelkurmay'ın emriyle diziden çıkartıldım. <laughs> Çünkü bir kötü karakter e, bu kadar sevilmemeli asker dizisinde. <laughs> Askerden daha çok sevilmemeli. Ama benim söylediğim şey e, oldu. Ters köşe. İyi gibi görünen bir suratın kötü bir karakter oynaması her zaman daha etkilidir ve oyunculuk yeteneğini daha çok ortaya çıkartır.
Evet.
E, ben de bunu kanıtlamış oldum. Şimdi artık o şey kırıldı e, durum. Hem iyi roller geliyor hem kötü roller geliyor. Artık asıl istediğim aktörlüğü yapabiliyorum. Yani bir aktör bence her rolü oynayabilmeli. Komediyi de, dramı da, iyiyi de, kötüyü de hepsini oynayabilmeli. Yelpazem genişledi. Bunu da radikal e, karar sayesinde elde ettim.
Kararla. Ben o konuda Şener Şen'i çok beğeniyorum.
Müthiş örnek.
Yıllarca komedide güldürdü.
Müthiş örnek.
Kabadayı'ya çıktı. Enteresan bir racon sahneleri vesaire vardı.
En iyilerden biridir şu an o e, statüde.
Evet.
Gerçekten öyle.
Kesinlikle. Hayal ettiğiniz yerde misiniz? Elbette e, işe başlarken bir hayal, bir hevesle başlanıyor.
Hı hı.
Sonra o hayale dönüşüyor ve şu an e, tarzınızı da değiştirmişsiniz. Bir yandan tiyatro devam ediyor.
Hı hı.
Hayaliniz nedir bundan sonrasında?
Ee, <laughs> çok geliyor e, bu soru. E, çünkü e, hayal edilen yerin hep çok ünlü, çok popüler, e, çok magazinel bir yer e, olduğunu düşünüyorlar ve e, benim de bunu hayal etmem gerekiyormuş gibi bana bu soruyu soruyorlar. Hakkın yendi bence, daha iyi yerlerde olmalısın gibi. Daha iyi yer?
Daha iyi yer ne acaba? Ee, ben hiçbir zaman e, başrol olmak istemedim. Her zaman hedefim karakter oyuncusu olmaktı. O yüzden diyorlar ki başrol oynamadın ki sen. Başrol oynamak istemedim ki ben. E, karakter oyunculuğu yapmak istedim. E, hiçbir zaman e, magazinel olmak istemedim. Magazinel olmak isteseydim bu zaten çok kolaydı. E, bir yere gittiğinizde zaten çekiyorlar sizi. Çok popüler dönemler geçirdim. Çok popüler e, diziler yaptım. Hiçbir zaman hedefim bu olmadı. Benim hedefim her zaman e, mesleğimi doğru şekilde e, icra edebilmekti. Şu anda da mesleğimi her alanda doğru şekilde icra edebildiğimi düşünüyorum. Üç tane sinema filmi çektim. Şu an e, vizyona girecek. Üç tane sinema filmi senede bir oyuncuya nasip olabiliyorsa çok e, güzel bir yerdir bu.
Önemli. Evet.
Önemli bir yerdir. Oyuncu koçluğu yapıyorum. Sıfırdan var ettim oyuncu koçluğunu, hiç reklamını yapmadan e, ilerliyorum neredeyse. E, e, şu an kapımda sıra var. İnsanlar benimle çalışmak istiyorlar. Tercih edilen bir oyuncu koçuyum. Evet, e, istediğim yerdeyim. E, dizi, artık istemediğim dizide oynamak zorunda değilim.
O en büyük özgürlük işte.
Tam da istediğim yerdeyim.
Evet.
Hani niye dizilerde yoksun, silindin gittin. Hayır, dizilerde olmak müthiş bir şey değil benim için. Dizi yapmayacağım demiyorum, oynayacağım. Ee, ama seçerek yapmak istiyorum artık. Benim hayatımda, belki de kariyerimde en büyük pişmanlığım seçmeden birçok projeye girmek idi. Ee, artık o özgürlüğe sahibim. Doğru yerdeyim, doğru zamandayım. Şimdi seçiyorum. Gerçekten rol bana bir şey katacaksa, o dizi bana bir şey katacaksa tercih ediyorum. Tiyatro bir süredir yapmıyordum. Ee, biraz küsmüştüm. Bu egolarla ilgili e, çok barışık değilim. E, kaprislerle ilgili. O yüzden de tiyatroda da bu çok vardır. E, tiyatro yapmamayı tercih ediyordum. Ama iki insanla tanıştım ki Serhat Teoman, Buğra Gülsoy. E, inanılmaz. Şu an selebritiler, çok ünlüler ama sıfır ego, e, sıfır kapris e, ve gerçekten sanat yapmak istiyorlar. Onlarla bir araya geldik. Döner misin dediler. E, dedim dönerim ama sizle. Şimdi döndük. Tiyatroyu da yapıyorum. En sükselisini yapıyoruz. Ee, işte oynadığımız yerler.
Zorlu'da da vardı geçenlerde.
Zorlu'da oynuyoruz.
Zorlu P S M.
Cırcır Böcekleri, İtler ve Biz e, adlı oyunumuz Sam Shepard'ın True West e, oyununun e, yeni bir sahnelemesi. E, onu oynuyoruz. Evet, çok sükseli. Tiyatroda da şu an en e, istediğim yerlerdeyim. Yani baktığımızda ben hayal ettiğim yerdeyim. Başkalarının hayal etmemi istediği yerde değilim. Kendi hayallerimin olduğu yerdeyim.
Çok güzel bir cümle oldu bu aslında. Ee, dijital platformda bir şeyler üretiyorsunuz. Aslında kendi mesleğinizle alakalı.
Hı hı.
Ee, biraz da oyuncu koçluğuna da benziyor. Size e, herhalde Türkiye'nin birçok yerinden genç bir audition çekip atıyor.
Hı hı. Evet.
Siz de olup olmayacağını aslında biraz da yardımcı oluyorsunuz.
Aynen.
Kuliste biraz konuşmuştuk sizinle.
Hı hı.
Benim çok e, ilgimi çekti o konu ve gerçekten çok da etkin bir içerik ve e, düşünce olmuş.
Hı hı. Evet. Ee, Her zaman tatmin e, para kazanarak olmuyor. E, zaten profesyonel olarak para kazandığım e, bir mesleğim var. O mesleği de e, yapıyorum, oradan para kazanıyorum. Ama manevi tatmin de gerekiyor. Manevi tatmini nasıl yapabiliriz? Yani en kolay yolu olarak ben bu sosyal medya üzerinden bir şeyler yapmayı buldum. Hiçbir maddi karşılık beklemeden insanlara ulaşabilmek gerekiyor. İnsanlar ulaşamıyor çünkü. Ama herkes hayal ediyor. Herkes olabileceğini düşünüyor. Birazcık dürüst ve samimi birinin de bu konuya el atması gerekiyordu. Ben de herhalde o konuda biraz cengaverim. İnsanları kırmaktan korkmuyorum. Çünkü onları kırmak olarak görmüyorum bunu. Boş hayallere kapılmasına engel olmak. O yüzden böyle bir içerik e, geliştirdim kendimce. Dedim ne yapabilirim? Hani burada saçma sapan e, içerikler var. E, herkes orayı eleştiriyor, o platformu. Ben dedim ki o zaman e, ama hiçbir şey yapmıyoruz ki buna karşılık. E, o zaman yap Burak, sen yap. E, sürekli bekleme, sen de eleştirme. E, dedim böyle bir içerik geliştireyim. Oyuncu olmak istiyorsan sana bir şans dedim. Çünkü e, bu biraz ses getiriyor. Orada slogan e, geliştirmek gerekiyor.
TikTok'ta mı bu?
Evet, TikTok'ta.
TikTok'ta değil mi?
TikTok'ta kimsenin beğenmediği, evet enteresan bir platform orası.
Çok acayip videolar geliyordur size. <laughs>
Ama demek ki doğru içeriği ürettiğiniz zaman, kaliteli içeriği ürettiğiniz zaman demek ki o şekilde de burada ilerlenebiliyor. Şu anda da çok güzel gidiyor. Yani Türkiye'nin her yerinden oyunculuk heveslisi insanlar çekip bir şeyler bana yolluyorlar. Bak bakalım abi olur mu diyorlar. Ben de tüm samimiyetimle e, izliyorum. Önce helallik alıyorum onlardan, ondan sonra koyuyorum videolarını. E, diyorum ki kardeşim olmaz. Ee, hani güzel heves etmişsin, eğlenmişsin de ama oyunculuk profesyonel bir iş, bu şekliyle olmaz. O yüzden de bunu hobi olarak devam ettirebilirsin. Ne güzel ama boş hayal kurup hayatını karartma. Ee, ama bunun bir e, ters durumu da var. E, gerçekten uzak bir yerde ve kimseye ulaşamayacak olan gerçekten yetenekli e, insanlarımız da var. O bana ulaştığında, o başarılı videoyu ben izlediğimde, evet imkanlarım var. E, bir yapımcıya, bir kast direktörüne, bir yönetmene önerebilmek gibi imkanlarım var.
Önerebilirsiniz.
Neden buna ön ayak olmayayım ki? Neden bir insanın hayatına dokunmayayım ki? Yani sadece para kazanarak yaptığımız işlerle e, ismimizi bırakamıyoruz, imza atamıyoruz hayata. İnsanların hayatına dokunarak daha fazla e, ismimizi yaşatabileceğimizi, imza bırakabileceğimizi düşünüyorum. Bunu da bir nevi kendimce, sen Robin Hood musun sana mı kalmış diyenler de oluyor ama e, bana mı kalmış? Birilerinin yapması lazım. Bu şekilde yapıp e, insanların hayatına dokunmak istiyorum. İz bırakmak istiyorum. Yani silinip gideceğiz bu hayattan. Neyimiz kalacak ki? Projelerimiz belki izlenecek sonrasında, belki izlenmeyecek. Ama bu unutulmayacak. Birilerinin hayatına e, dokunursam asla.
Hayatına dokunduğunuzda.
Çünkü o çocuğunu anlatacak, çocuğu çocuğunu anlatacak. E, sürekli yaşam mümkün mü? Yaşamak mümkün mü? Mümkün. Fiziken değil belki ama e, isminle mümkün. Neden olmasın dedim. Buna girdim. Çok da güzel gidiyor. Umarım daha da kaliteli hale gelecek. Benim yaptığım içerik de kaliteli hale gelecek. Biraz daha büyüttükten sonra bu içeriği daha kaliteli bir şekilde yapmaya başlayacağım. Oradan kazandığımı Oradan da bir maddi gelir elde ediliyor. Evet, hani e, yalan söyleme diyenler olur. <laughs> E, oradan gelen maddi geliri de yine oraya yatırarak orayı daha kaliteli, daha e, güzel e, bir hale getirmeyi planlıyorum açıkçası.
Aslında zaten e, mesleğe saygı da burada başlıyor. Meslek bize her anlamda işte bir yere götürsün, bir şeyler yapsın ama biz mesleğe bir şey yapmayalım.
Hı hı. Evet.
Bu tiyatroda da, sinemada da, sanatın ve aslında birçok e, iş dalında böyle.
Hı hı.
E, Burak Bey, son olarak eklemek istediğiniz e, bir şeyler varsa lütfen onları da alalım. Belki e, oyuncu koçluğu özellikle birçok genç e, oyuncu olma hayali kuruyor.
Hı hı.
Ona da değindik.
Hı hı.
E, son olarak ne eklemek istersiniz?
Valla bence hayal kurmakla kalmasınlar, e, icraata geçsinler. E, herkes hayal kuruyor. Hayaller güzeldir, hayal kurmak da güzeldir. Ama bu işi gerçekten istiyorlarsa icraata geçsinler. Nasıl icraata geçecekler? E, yeteneklerini birilerine göstermeleri gerekiyor. Birilerinin de onlara sizde bu yetenek var mı yok muyu söylemesi gerekiyor. O yüzden küçük bir şeyler çeksinler belki. E, insanlara izletsinler, bilir kişilere ulaşsınlar. E, hayalde kalmasınlar. Ya da ne bileyim e, bir eğitim kurumuna gitsinler. Eğitim alıp orada görsünler ama dürüst olsunlar kendilerine. Bende var mı yok mu? Eğer onlar da varsa e, ondan sonra gözlerini karartıp bu işe e, girebilirler. E, en önemlisi de cesur olsunlar. Çünkü korkaklar her gün, cesurlar bir kere ölürmüş ya. E, çok seviyorum bu lafı, beylik bir laf. E, cesur olması gerekiyor oyuncu olmak isteyen kişinin.
Kesinlikle katılıyorum. Çok teşekkür ederiz. Kıymetli vaktinizi ayırdınız, geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sayın izleyicilerimiz, bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün Burak Sarımola ile beraberdik. Tiyatro, dizi ve sinema oyuncusu. Her zaman söylüyoruz, programımızın da konsepti hayal et, plan yap ve eyleme geç. Çünkü cevap sende.
Televizyonda gördüğümüz herkes artist, herkes oyuncu ya. İçime iyi geliyor. Dedim ben oyuncu olayım o zaman ya. O gün bugündür de devam ediyor, hiç durmadı. otuz beş sene, üç yüz proje, sinema, dizi, televizyon, tiyatro, seslendirme, oyuncu koçluğu. Ben Burak'tan ders aldım, o beni işe sokar algısı tamamen yanlış.
Hayal et, plan yap ve eyleme geç. Çünkü cevap sende.